Manchester'da bir öğrenci evinde kalır Mustafa Bey. Arkadaşlarıyla birlikte yüksek lisans eğitimi için orada bulunmaktadır. Bir gün evlerine matematik bölümünde birlikte okuduğu İngiliz arkadaşı John'u davet eder. Ortamı çok beğenir John. Yemekten sonra giderken der ki, daha önce tatmadığım bir lezzet oldu. Evin havası çok hoşuma gitti. İzninizle tekrar gelmek isterim. Tabii derler Türk arkadaşları. Ne zaman istersen. John o kadar sık gelmeye başlar ki artık ona da yemek nöbeti verirler. John da yemek yapmaya başlar. Aradan bir zaman geçer. John bundan sonra onlarla kalmak istediğini belirtir. Çünkü buraya gelince rahatlıyorum, nefes alıyorum ama sonra kaldığım yurda gittiğimde kendimi rahatsız hissediyorum der. Rehabilitasyon merkezi gibi olmuştur arkadaşlarının evi. Olabilir diye düşünür ev halkı ama bizim Türk geleneklerinden ve dinimizden kaynaklanan bir takım ritüellerimiz var. Seni rahatsız eder mi diye sormadan edemezler. Hayır hayır diye yanıtlar. Ben hoşnut olurum. Bir iki ay sonra John namaz kılmaya başlar. Kısa bir süre sonra da bu huzuru devam ettirmek istediğini, Müslüman olmak istediğini ifade eder. Aynı yıl içerisinde tertiplenen bir kutlu doğum haftası programına katılır. 40 hadis kartelası dağıtılmıştır katılımcılara. Cennet anaların ayakları altındadır yazmaktadır İngilizce olarak. Anlayamaz ve manasını arkadaşlarına sorar. Kısaca şöyle derler arkadaşları. Annen ile iyi geçinmen lazım. Yoksa cennete gidemezsin. Anneni üzmemen lazım. Ne kadar iyi insan olursan ol, anneni üzersen cennete giremezsin ama derler. Ama der o, 8 senedir ben annemi görmüyorum ki. Aramız iyi değildi, ayrıldım evden ve bir daha da ziyaret etmedim. Hem benim annem Müslüman değil. Olsun derler arkadaşları. Zaten burada öyle bir kayıt yok. Madem yeni dinime göre uygun değil bu, o halde barışmam lazım diye düşünür John.
Meşhur İngiliz şekerlemeleri, tofi şekerlerinden alıp annesinin yanına gider. İlk anda tanıyamaz annesi. Uzun zaman olmuştur. Sonra sarılırlar, hasret giderirler. Haftada 3 sefer gitmeye başlar John. Bir gün annesi sorar. Oğlum yanlış anlama ama 8 senedir gelmiyordun, şimdi haftada 3 gün buradasın. Hikmeti nedir? John da bu soruyu sormanı bekliyordum der annesine. Bunun sebebi benim yeni dinim. Ben annenin ne kadar kıymetli olduğunu yeni dinimden öğrendim. Cennet senin ayakların altındaymış. Razı olmazsan cennete gidemem. Bu yüzden seninle aramın iyi olması lazım. Ebedi hayatım buna bağlı der. Annesi etkilenmiştir. Evladım, İslamiyet nedir bilmem. Hatta pek bir şeye de inanmam ama senin bu inandığın din güzel bir din olmasa evladımla benim aramda bu güzel ilişkileri doğuramazdı. Seni bana yeniden kazandıran bu din kötü olamaz. Nasıl giriliyorsa bu dine söyle, ben de Müslüman olmak istiyorum der. Annesini yanına alır John, Türk arkadaşlarıyla tanıştırır, annesinin hidayetine vesile olur. Kısa bir zaman sonra da Türkiye'ye ziyarete gelir John'un annesi Rebecca Hanım.